Merhaba, ben Özel Dünya Eğitim Kurumları Anaokulu Psikolojik Danışmanı Nilay Çimen. Kurumumuzun rehberlik ve psikolojik danışma birimi olarak bu haftadan itibaren siz öğrenci ve velilerimize rehberlik videolarımıza destek olacağız. Bugünkü videomuzun içeriği çocuklarımızın kaygılarıyla nasıl baş edebiliriz bu olacaktır. Korona salgını biyolojik etkileri kadar psikolojik sorunlara da sebep olmaktadır. Zor zamanlar, krizler ve travmalar hayatımızın kaçınılmaz bir parçasıdır. Yeni koronavirüs yayılmaya devam ettikçe, belirsizlik arttıkça ard arda gelen hastalık haberlerinden dolayı olumsuz etkileniyor ve kaygılanıyoruz. Ancak kaygının önemli bir işlevi de vardır. Bizi harekete geçirir. O konuyla ilgili önlem almamızı, eyleme geçmemizi sağlar. Kaygı hissetmemiz çok normaldir. Fakat bu duyguları yönetebilmek, panik olmamak çok önemlidir. Panik duygusuyla hareket etmemek, daha sakin ve bilinçli bir şekilde hastalığa karşı gereken tüm önlemleri almamız gerekiyor. Yoğun stres bağışıklık sistemimizi etkiler ve vücut direncimizi düşürür. Biz ne kadar sağlıklı ve dirençli olursak çocuklarımıza o kadar faydalı ve model almış oluruz. Gelişimsel özelliklerine bağlı olarak çocuklar kaygı ve stresi yetişkinlerden farklı algılar ve farklı tepkiler verirler. Bu süreçte baş etmelerini sağlamak adına öncelikle kaygı ve endişe duydukları şeyler üzerine konuşmalıyız. Endişe duymalarının çok normal olduğunu, onu anladığımızı belirten ifadeler kullanabiliriz. Bilgi verilmesi durumunda onlara gelişimlerine uygun, açık, kısa ve net şekilde açıklamalar yapabiliriz. Güvende olduklarını bilmeye ihtiyaç duyarlar. Onlara her zaman biz güvendeyiz mesajını vermeyi unutmayın. Örneğin bilmediğiniz bir şey mi sordular? Bilmiyorum diye panik olmayın. Bu sorunun cevabını en kısa sürede öğrenip seninle paylaşacağım şeklinde ifade edebilirsiniz. Kirli ve yanlış bilgilerden onu koruyun. Mutlaka duygularınızı konuşun. Bu süreçte duyguları konuşmak ve ifade etmek çok önemlidir. Oyun öğretime ara vermek değildir. Oyun çocuk için bir ihtiyaçtır. Çocuğa vermek istenilen düşünce ve davranışı oyun yoluyla verebilir. Aynı şekilde çocuktan almak istenilen düşünceyi çocuktan oyun yoluyla da alabilirsiniz. Bu yüzden çocuğunuzun kaygılı olduğunu düşünüyorsanız drama yoluyla rollere girip olayları canlandırabilirsiniz. Küçük yaş gruplarında imgeler çok önemlidir. Kaygıları var ise neyden endişe ettiğini resmetmesini isteyebilirsiniz. Onun üzerinde konuşabilirsiniz. Hatta o resmi komikleştirmeler ile kaygısını kontrol etmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin endişe ettiği şey bir virüs mü? Virüsü çizdikten sonra üzerine hadi gel bir yeşil saç yapalım ona. Hadi bunun pembe gözlükleri olsun.
Hani biraz havalı bir virüs mü olsun şeklinde mizahı da kullanabilirsiniz. Bu süreçte hikayeler ve fıkralar oluşturabilirsiniz. Kaygısına neden olan bir durum var ise bu yolla öğrenip müdahale edebilirsiniz. Bir kutu oluşturabilir, bunun adına endişe kutusu koyabilirsiniz. Buna siz karar verin. Endişelerin resmini çizip o kutuya atmaları ile baş etme yollarında başvurabilirsiniz. Dileriz ki bu süreci hem ruhsal hem de fiziksel olarak en az hasarla atlatabiliriz. Sağlıkla kalın.